Merhaba arkadaşlar. 8. konu esre ve harekesiz ya. Harfin altındaki şu işarete esre yani kesre denir. İnce sesli harflerle ra harfi i sesi ile okunur. V, R, M, V, R, M, V, R, S, V, R, S, E, Z, F, E, Z, F, E, Z, N, E, Z, N, Ra, D, F, Ra, D, F, L, Z, M, L, Z, M, Ş, R, B, Ş, R, B, Ş, H, D, Ş, H, D, H, S, B, H, S, B, Ra, Ki, B, Ra, Ki, B, Ra, G, B, Ra, G, B, Ra, H, M, Ra, H, M, H, D, M, H, D, M, Ra, B, H, Ra, B, H, S, L, M, S, L, M, H, Mi, D, H, Mi, D, H, Fi, Za, H, Fi, Za, Ga, Ri, Ka, Ga, Ri, Ka. Bakın arkadaşlar, burada Ra harfi esreli iken ince sesli gibi okunur. Üstün ve ötreli durumda iken kalın sesli gibi okunur. Ka, B, L, Ka, B, L, F, H, M, F, H, M, Ra, V, Y, Ra, V, Y, B, K, Y, B, K, Y. Kalın sesli harflerle kalın sesli gibi olan harfleri tam ı şeklinde olmayıp i sesine meyilli olacak şekilde okutur. G, B, Y, G, B, Y, L, K, Y, L, K, Y, H, Ş, Y, H, Ş, Y. Hareketsiz Y harfi okunmaz. Kendinden önceki esreli harfi bir elif miktarı uzatır. Bir elif miktarı parmağımızı yukarıya kaldırıncaya kadar geçen süredir ya da elif diyecek kadar geçen süredir. Hareketsiz elif de okunmaz arkadaşlar. Daha önceki dersimizde bahsetmiştik. Ra, mi, ra, ci, ra, zi, Nadi, Nabi, Kafi, Vafi, Sa'i, Ra'i, Ali, Zide, Qile, Qide, Nile, Kide. Allah zihin açıklığı versin. Destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.